Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik ve herkesin çok merak ettiği bir soruyla karşınızdayım. Ben de yeni keşfettim ve benim için de harika bir şey oldu bu. Evet arkadaşlar, yani makalemizi nasıl internetten alıp yani özgün bir şekilde otomatik olarak çevirip kopyasız bir içerik haline getirebiliriz. Evet, bu sadece birkaç tık. Şimdi bakıyoruz. Sitemizin adı Preposio. Burada yorumlama aracı var. Yorumlama aracına tıklıyoruz. Buradan çevirmek istediğimiz makalemizi alıyoruz. Evet, şuradan çevirmek istediğim makalemi alayım. Buraya yapıştırıyoruz. Ardından açımlanması diyoruz. Yeniden yazmaya gidiyor. Evet, şurası bir kere doldu ya. Yeniden yazma diyoruz. Bekleyelim biraz. Herkesin işini çok rahatlatacak bir şey. Evet, şu an ikinci aşama, üçüncü aşamaya geldi. Ne yaptı? Evet, şu an içeriği verdi bize. Bu içeriği buradan bir kopyalayalım. Evet. Şimdi bunun kendi intihal bulucusunda bir kontrol edelim. Kopya içerik kontrolü. Ama siz güvenmezseniz başka yerden de test edersiniz. Ben başka bir yerden daha test etmek istiyorum da orada da kredim kaldı mı bilmiyorum. İntihal kontrolü diyelim şu şekilde. Evet. 262 kelime gözüküyor. Bakalım kaç kelimeymiş. Makale kelime ölçer. Şu makaleyi şuraya yapıştıralım. Kelime sayısı hesaplama. Bu zaten şu an bunu hesap kontrol ediyor. O sırada da makalemizin kaç kelimeden kaç kelimeye çıktığını hesaplayalım. Hesaplama işlemi. Girdiğiniz metindeki kelime sayısı 277'den 262'ye düşmüş. Evet. Neden böyle bir yavaşlık söz konusu? Tekrar bir kontrol etme diyelim. Başka yerden kontrol edelim. Ben genelde burayı kullanıyorum. Quetext. Yani çok sağlam buluyor. Aslında burası da kontrol ediyordu. Ben bundan önce yanlışlıkla yani bir hata yaptığım video çekmiştim. Acaba ondan dolayı mı öyle oldu? Evet, şurada bir çekleyelim. Ya bir de seninle kayıt olmakla mı uğraşayım ya? Tamam. Dur.
Hadi olalım. Ya böyle uğraşmak hoş değil aslında da. Hadi sen de gir bir zahmet. Aynen. Hem bu sistem gerçekten hani çok detaylı buluyor. Bu kopyakontrol.com'dan falan bayağı iyi buluyor. Onu kullanırsanız daha iyi olur. Evet, %2. Yani kendisine göre yorumluyor bir nevi bu uygulamaya. Başka da bir öyle harikulade bir özelliği yok. Ama sizin için yani bayağı etkili bir şey olacak. Hatta benim için bile ben şu andan itibaren kullanmaya başlayacağım. Evet. %25. 26. Bu Google'da acayip kapsamlı bir arama yapıyor. Bunun sayesinde hani hangi kelimenin nereden kopya olduğuna kadar görebiliyorsunuz yani. Evet, intihal bulunamadı gördüğünüz gibi. Ama bu benim sistemde yayınlı olduğu için intihal bulması gerekiyordu. Zaten indeksi de var içeriği. Ama bulmadı. Demek ki gayet güzel çalışıyor. Herkese iyi bloglar dilerim.